Rusya'nın Çin'le ve diğer ülkelerle ilişkileri nasıl olacak? Bütün bunlara bağlı çok boyutlu bir konu diyebiliriz.
Evet, bu konuları da tabii vaktimiz kalırsa konuşacağız ama öncesinde bir Ümit Nazmi'ye sormak isterim. Şimdi savaşın ikinci yılında Putin en güvendiği birliklerden olan Wagner paralı askerlerinin isyanıyla sarsıldı. Wagner'in başındaki isim Prigojin sonrasında bir helikopter kazasında hayatını kaybetti. Tabii şüpheli pek çok ölümle de suçlanıyor, ithamda bulunuyor Putin'e, Putin yönetimine karşı. Bu Batı'nın artan baskısı karşısında Putin'in yeni hamleleri ne olacak, nasıl bir strateji izlemesi bekleniyor Ümit Nazmi?
Birincisi Putin'in içeride gücünü konsolide ettiğini söyleyebiliriz. Peki stratejisi ne? Rusya'nın stratejisi? Bana göre Rusya Amerika'daki seçimleri bekliyor ve ben uzun vadede savaşın Amerika'daki seçimlerden önce biteceğini zannetmiyorum. Çünkü Amerika'da eğer bir iktidar değişikliği olursa, şayet Trump gibi bir isim gelirse biraz daha Rusya'yla müzakere etme konusunda daha alımlı bir pozisyonu var. Hatta şöyle bir açıklaması olmuştu Trump'ın. Eğer başkan seçilirsem bir gün içerisinde bu sorunu çözerim şeklinde bir iddialı açıklaması olmuştu. Bundan dolayı birincisi Rusya Amerika'daki seçimleri bekliyor. İkincisi ise Batı'nın kendi içerisinde bir bölünme yaşamasını ve Batı'nın içerisinde çatlaklıkların oluşmasını bekliyor Ukrayna konusunda. Çünkü bazı ülkeler, örneğin Macaristan gibi Ukrayna'ya yardım konusunda daha çekimser davranıyor ve daha farklı bir pozisyon alıyor. Üçüncüsü ise ABD'nin yardımlarının ne kadar devam edebileceği. Çünkü Ukrayna'nın savaşı sürdürmesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi Amerika'dan gelen yardımlar. Hatta Amerika'dan gelen yardımlar bütün Avrupa ülkelerinin gerçekleştirdiği, Ukrayna'ya sağladığı yardımlardan daha fazla. Bu yüzden Amerika'dan çıkacak, meclisten çıkacak yardım kararını da beklemekte. Dördüncü bir nokta ise Rusya açısından şöyle bir bakış açısı var. Bizim insan kaynağımız ve asker kaynağımız Ukrayna'dan daha fazla. Ukrayna ileride insan sıkıntısı çekecektir şeklinde bir bakış açısı var ve bundan dolayı da Ukrayna'daki insan sıkıntısının ve asker sıkıntısının azalmasını bekliyor Rusya. Biraz daha Rusya'nın bekleyişi biraz daha sabırlı davranmaya çalıştığını söyleyebiliriz.
Çok konuyu dağıtmadan şunu da hemen sormak istiyorum. Günlerdir konuştuğumuz bir konu olduğu için şimdi sen de biraz önce bahsettin. Rusya Amerika'daki seçimlerin sonucunu bekliyor. Gerçek stratejisini belki ortaya koymak için Ukrayna'nın senin de bahsettiğin gibi alacağı destekleri biraz görmek için ama seçime dair farklı açıklamalar yapılıyor. Her ne kadar Biden küfretti denilse de Putin hala Biden'a desteğini açıklıyor. Bu nasıl mümkün olabildi? Trump'la ilişkilerinin çok daha iyi olduğunu düşünürsek nasıl oklar Biden'a doğru döndü Putin tarafından olumlu anlamda?
Aslında orada biraz Putin'in mizah yaptığını da söyleyebiliriz.
Öyle mi?
Biraz Rus mizah anlayışı, yani orada Biden'ın iktidarda kalması bizim açımızdan daha iyi şeklinde tasnif ederek Biden'ı bir bakıma Biden'ın yetersiz olduğunu, beceriksiz olduğunu iddia etmeye çalıştı.
Bu anlamda.
Evet, biraz da mizah, aslında bir mizah yaptığını söyleyebiliriz o noktada.
Hı hı. Peki, hemen ardından Deniz Berktay'a sorarım. Rusya'nın son dönemde tekrar ilerleyişe geçtiğiyle ilgili bilgiler ulaşıyor elimize de. Ve yeni yılla birlikte aslında o saldırıların daha da arttığını görmüştük. Ordunun yeni yönetimi Rusya'nın ilerleyişini tersine çevirebilir mi?
Evet, biraz zor bir konu. Öncelikle şunu söyleyeyim, Ümit Bey'in bahsettiği bütün değerlendirmelere ben de katılıyorum. Şimdi onun söylediği birkaç hususla da bağlantılı bu. Şu anda Ukrayna ordusu biraz yani epey zor bir durumda ve bunu da yani ben de söylemiyorum, Ruslar da söylemiyor, doğrudan doğruya Ukrayna yayın organlarına konuşan Ukraynalı askeri yetkililer söylüyor. Yani Ukrayna ordusunu doğuda çok zor günler bekliyor diye bunu bir üst düzey Ukraynalı askeri yetkili bir Ukrayna yayın organına söyledi. Özellikle Avdiivka'nın da ele geçirildi Ruslarca işgalinden sonra mesele şu: bir taraftan batıdan gelen silahlar konusunda, silah yardımları konusunda sıkıntı yaşanmaya başladı. Bunlar sekteye uğramaya başladı. Amerikan parlamentosu ne zaman onay verecek bu belli değil ve yine bir Ukrayna yayın organına konuşan üst düzey bir Ukraynalı askeri yetkili şunu söylüyor. Şu anda bizim elimizdeki silahlar, yani mermiler 1,5 ay yetecek durumda. Yani top mermileri 1,5 ay yetecek durumda diyor bir Ukrayna yayın organı. Dolayısıyla bunlar tabii ki Ukrayna ordusunu epey zor durumda bırakan hususlar. Diğer görev değişikliğine gelecek olursak Zelenski'nin Ukraynalı Başkomutan Zaluzhny'yi görevden alması Ukrayna'da özellikle Batı yanlısı ve milliyetçi kesimlerde biraz tepkiye neden oldu. Bunun daha ziyade siyasi bir karar olduğu şeklinde değerlendirmeler var. Yani Zelenski biraz hani kişisel çekişmelerden ötürü görevden aldı şeklinde milliyetçi kesimlerin Zelenski'ye yönelik tepkisi var. Şunu söyleyebilirim. Genel olarak şu anda Ukrayna'da gergin bir hava egemen durumda. Yani Batı'dan bir an önce yeni yardımın gelmesi bekleniyor. Rusya'nın ilerleyişinin durdurulabilmesi için. Çünkü şu an itibariyle inisiyatif savaşta tekrar Rusya'nın eline geçmiş durumda.
Peki Ümit Nazmi'ye de dönelim tekrar. Navalny'nin ölümü çok konuşuldu, çok tartışıldı ve Rusya'nın üzerindeki baskıyı Batı tarafından daha da arttırdı. Şimdi Rusya'nın iç siyasetine dair neler konuşuluyor? Putin'e yönelik bir tepki dalgası bekleniyor mu? Rusya'da insanlar önümüzdeki yine Rusya'da yapılacak Mart ayındaki seçimlerde oylarıyla bir tepki mesajı verebilirler mi Putin'e?
Bunun Rusya içerisinde yarattığı etkiyi şöyle tanımlayabiliriz. Evet, Navalny'nin ölümü Rusya'da Navalny'yi seven veya sevmeyen birçok insanda bir vicdan kanaması, vicdan sızısı yarattı. Fakat bunun Rusya'da, Rusya içerisinde Putin'e karşı bir dalgaya dönüştüğünü söyleyemeyiz. Çünkü bunun birinci nedeni şu, Navalny'nin hitap ettiği kitle daha çok genç kitleydi ve Navalny'nin kullandığı iletişim araçları biraz daha postmodern iletişim araçları da diyebiliriz. Sosyal medya, YouTube gibi, VKontakte gibi farklı noktalardan gençlere hitap eden araçlarla onlara ulaşmıştı. Zaten ana akım medyada Navalny'ye yer verilmiyordu muhalif olduğu için. Bundan dolayı Rus toplumunun genelinde bir Navalny'nin karşılığının olduğunu söyleyemeyiz. Ve şu anki anketlere baktığımız zaman özellikle bu aralar anketler daha fazla yapılıyor. Çünkü 15 Mart'ta Rusya'daki seçimlerin birinci turu gerçekleşecek ve burada Putin'e desteğin hala yüksek olduğu gözüküyor. Ve Ukrayna Savaşı ile ilgili bakış açısı da şu, evet barış olması ve savaşın bitmesi daha uygun olur. Fakat öte yandan da burada Rusya'nın Ukrayna'da savaşmasının belli nedenleri var şeklinde bir bakış açısı var. Rus toplumunda bundan dolayı da savaşa olan desteğin hem savaşa hem de Putin'e olan desteğin %50'nin üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şunu da parantez içinde söylemek istiyorum. Ukrayna Savaşı'ndan önce Putin'e olan destek daha azdı. Fakat Ukrayna Savaşı'ndan sonra Putin tekrar hem toplumdaki hem de siyasi elitlerdeki gücünü tekrar konsolide etti. Bundan dolayı Navalny olayının Rus toplumunda bir baskıya neden olduğunu söyleyemeyiz. Fakat Rusya açısından durumu şöyle toparlayabiliriz. Bana göre Mart'taki seçimlerden sonra Rusya'nın bu yaptırımlardan ve Batı'nın yaptırımlarından ve ekonomik koşullardan ne kadar etkilendiği o zaman ortaya çıkacak. Çünkü Merkez Bankası faiz arttırımına şimdilik devam ediyor. Ekonomik olarak bir takım kuralları gene sıkılaştırmaya devam ediyorlar. Çünkü Mart'taki sürece kadar bu şekilde devam edecek ve Rusya'nın ekonomik olarak ne kadar zarar görüp görmediği tam olarak aslında Mart'tan sonra ortaya çıkacak. Ve bu tabii şunu da söylemek gerekiyor son bir nokta olarak. Batı yaptırımlara başladığından itibaren şöyle bir düşünce vardı. Biz Rusya'ya yaptırımlar uygulayarak diz çöktürürüz şeklindeydi ve biraz da Sovyetler Birliği döneminden esinlendiler. Çünkü Sovyetler Birliği daha izole bir yapısı vardı. Fakat şu anki Rusya Sovyetler Birliği'nden farklı olarak daha izole olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Çin'le, Hindistan'la, Pakistan'la, Kuzey Kore'yle, keza Türkiye'yle ilişkilerini geliştiriyor. Daha kendini daha Batı'dan daha bağımsız kılmış bir vaziyette. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetler Birliği dönemindeki politikası Moskova ile Çin arasında ayrılık yaratmaktı ve bunda da başarılı oldu. Özellikle Kissinger'ın politikasıydı bu. Fakat şu anda tam tersi bir durum var. Moskova ile Pekin daha fazla yakınlaşmış durumda ve bu sefer onlar Amerika ile Avrupa arasında bir ayrılığın oluşmasını beklemekte.
Kısa kısa iki soru daha soracağım. Birkaç cümleyle rica edeceğim. Deniz Berktay cümlesini bitirirken şu ifadeyi kullandı. Ukrayna batıdan gelecek desteği tabii bekliyor. Peki bu desteğin gelmemesi durumunda nasıl şekillenir? Bu savaş süreci ne kadar sürer böyle bir durumda? Hemen bunu sorayım. Sonrasında Ümit Nazmi'ye de yine birkaç cümleyle sorumu ileteceğim.
Tabii bu biraz hani tahmin şeklinde olacak.
Tabii.
Şunu söyleyebiliriz. Yani Batı'dan diyelim ki hani bu 1,5-2 ay içinde yeni ilave cephane ve silahların gelmemesi Ukrayna açısından yani epey felaketli bir durum olur. Bunu zaten Ukraynalı yetkililer dile getiriyor. Ve bu da işi biraz daha çetrefilli hale getirebilir. Çünkü öyle bir durumda Rusların ele geçirmek istediği, öncelikli olarak Ukrayna'da ele geçirmek istediği bölgeler var. Bunların başında da Karadeniz sahil şeridi geliyor. Yani Azak Denizi'ni Rusya tamamen ele geçirdi ve Putin bunu savaştaki en önemli kazanımı olarak gösteriyor. Şimdi bir de Dnieper Nehri'ni Ruslar tekrar geçmeyi başarırsa, Nikolayev'e ardından Odessa'yı ele geçirirlerse, Moldova sınırına ulaşırlarsa bu sefer Balkanları da etkileyebilecek bir güce kavuşmuş olacaklar ve Ukrayna'yı tamamen denizden tecrit edecekler. O zaman Rusya'nın yani yeni yerler aldıktan sonra anlaşma masasına oturması daha da zor olacak. Bu da süreci daha da bir Arap saçı haline getirmiş olacak. Dolayısıyla barışın bence tam sırası diye düşünüyorum.
Peki Ümit Nazmi, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya da yeni yaptırımlar söz konusu. Özellikle Navalny'nin ölümü sonrası yanlış hatırlamıyorsam 500 yeni yaptırım geldi. Bunun Rusya'yı nasıl etkilemesi öngörülüyor? Bir etki yaratır mı yahut?
Evet, şimdi Rusya-Ukrayna savaşına başlamadan önce aslında bir bakıma hazırlıklıydı ve bu yaptırımları da göze almıştı. Hatta Rusya'daki bir gazetede, Vedomosti olması lazım yanılmıyorsam, şöyle bir yorum vardı. İran bile yıllarca yaptırımlara dayandı. O zaman biz de dayanabiliriz şeklinde. Hala bundan dolayı Rusya'da bu bakış açısı hakim. Fakat mesela Ukrayna'ya teknolojik ihracatı Hindistan'a %40 arttırdılar. Başka ülkeler üzerinden ikame etmeye çalışıyorlar bunu. Fakat bunun şöyle bir olumsuz durumu da oldu Rusya açısından. Özellikle Çin konusunda biraz da ekonomik ilişkilerde asimetrik bir durum oluştu ve bu sefer Çin'e daha fazla bağımlı hale gelmeye başladı. Sonuç olarak toparlayacak olursak Rusya ekonomik olarak bu savaşın maliyetlerini şimdilik katlanabiliyor, üstesinden gelebiliyor. Fakat tabii savaş uzarsa ve yıllara varan bir süreç başlarsa eninde sonunda burada büyük bir zarar görmeye başlayacaktır. Zaten olayın akıbetini belli edecek olan da bu gibi gözüküyor. Rusya'nın pes etmesi sadece sahadaki durumla ilgili değil, ekonomik olarak bu savaşın maliyetini daha fazla götüremeyecek hale gelip gelmemesine bağlı.
Çok teşekkür ediyorum her iki isme de, Ümit Nazmi Hazır'a da, Deniz Berktay'a da. Üçüncü yılına girerken savaşı konuştuk, Rusya ve Ukrayna'yı konuştuk. Tekrar teşekkür edelim her iki isme de. Kısa bir reklam arasına gidelim. Birazdan karşınızdayız. Haberleri aktarmayı da sürdüreceğiz.